Olacak. Doktor Kenan Bey burada mıydı?
Buradayım hocam.
Ne zaman hazır hissedersen başlayabilirsin.
Ekranım gözüküyor değil mi? Ekranım gözüküyor değil mi?
Gözüküyor.
Ee, merhaba, bugün çocuklarda hareketsizlikle ilgili bir çalışma yaptım. Onun için insanlar e, sanılanın aksine çok dayanıklı canlılardır. Ee, böyle hani herkes insanları güçsüz, zayıf canlılar olarak görüyor ama insanlar hani mesela çitalar yüz yirmi kilometre hızını sadece yirmi saniye sürürken insanlar Kuzey Carolina'da yüz kırk günde beş, yaklaşık beş bin kilometreyi derler. Günde otuz beş kilometre olacak şekilde. Ee, günümüzde sedanter yaşam biçimine alışkın olmayan vücutlarımızda ileriki yaşlarda çok fazla bozukluklar meydana geliyor. Bu bozukluklar yetişkinleri etkilediği kadar belki de daha çok genç bireyleri etkiliyor. Bu durumlar obezite, felç, <clears throat> glutatyon sentezinde azalma sonucu mitokondri işlevinde bozukluk, revaskülarizasyonda azalma, ateroskleroz, kardiyovasküler sistem hastalıkları, diyabet, bozulmuş homeostaz, psikolojik bozukluklar ve tip iki diyabet gibi e, hastalıklara sebep açab-, yol, yol açabiliyor. C D C verilerine göre Amerika'da on iki ila on beş yaş arasındaki erkeklerin yalnızca yüzde ellisi ve kızların yüzde otuz dördünden azı yeterince formda. E, yandaki tabloda Antalya'dan, e, on, e, Antalya'da obezite yüzde on on beş seviyelerinde seyrediyor. bin dokuz yüz altmışlara göre yüzde kırk oranında e, artmış obezite Türkiye'de de ki hareketsizliğin en önemli komplikasyonlarından birisi. E, A B D'de yüzde otuzları bulan obez nüfusun sağlık kuruluşlarına olan maliyetinin yıllık yüz milyar doları geçtiği tahmin ediliyor. E, hareketsiz yaşamın getireceği diğer komplikasyonları da hesaba katarsak e, bu durum özellikle bizim gibi e, kısıtlı ekonomik şartlara sahip olan ülkeler için e, çok önemli bir mücadele, hareketsizlikle mücadele. Peki neler yapabiliriz biz sağlık çalışanları olarak? Öncelikle çocuklar için iyi bir rol model olması konusunda aileleri bilinçlendirebiliriz. Ailenin ve arkadaşların dahil olabileceği egzersizler önerebiliriz. Çocukları fazla zorlamayacak ev işlerine ailelere onları da dahil etmelerini söyleyebiliriz. Hem sosyalleşebileceği hem de eğlenebileceği, sürekli devam edebileceği takım sporlarının yaygınlaşması konusunda Sağlık ve Eğitim Bakanlıkları birlikte çalışma yürütebilir. Hani böyle online hani oyunlarda da Pokemon Go gibi mesela hem e, hareket edebileceği hem de telefondan oynayabileceği oyunlar artırılabilir sayısı. Okullarda sportif kulüplerin sayısı artırılabilir. Rehber öğretmenler ve sağlık çalışanları bu kulüplerde danışmanlık sağlayabilir. E, bebekler için özel egzersiz olarak da mesela yeni doğan bebekler için karnının üstlerinin, karnının üzerine koyup onları hani etrafında uzanabileceği oyuncaklar, ses çıkaran şeylere böyle üç beş dakika uzanabilir onlara. Bu bebek için iyi bir egzersiz oluyor.
Yeni yürümeye başlayan bir üç yaş için sürekli hareket halinde olması çok önemli. Yani onlar da hani gerekirse bütün gün hani hareket, uyuma saatleri dışında bütün gün hareket halinde olması öneriliyor. E, kreşler, parklar yaygınlaştırılabilir. Yani yağmur ve kar yağarken bile hani açık havada oynatılması öneriliyor. E, okul öncesi ve okul dönemi çocuklar içinse aerobik yani e, nefes nefesini artıracak biraz zorlayıcı egzersizler önerilebilir ama tabii böyle hani buradaki gibi hani çocukları çok fazla zorlayacak egzersizler değil de daha çok hani hani koşma gibi egzersizler önerilebilir. Çocuklar biraz maymun iştahlı oluyor. Onlar hani ne kadar vazgeçse pes etse de hani biz onlar için hani yeni egzersizler, hani yeni şeyler yapalım. Hani biz hani üstüne düşelim çeşit çeşit şeylerle. Kaynaklarım da bunlar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Güncel ve çok önemli bir konu bence. Turgay Hocamızın da ilgisinin olduğu konulardan biri. Genel olarak sporla ilgili bence en önemli olan şey hayat tarzı yapmak. Yani hayatla çevrenizde uyuşmayan bir sporu e, belki bir ay yaparsınız, iki ay yaparsınız, üç ay yaparsınız ama ondan sonrasında eskiye geri dönersiniz. O yüzden çocuklarla ilgili yine yurt dışında benim en güzel gördüğüm örneklerden biri, mesela İngiltere'de, Cambridge'de falan hepsi okula bisikletle gidiyordu. Fakat hani trafikteki güvenliğin bu kadar kötü olduğu yerlerde bunu önerebilmek çok mümkün olmuyor. Bisiklet yollarının olması, okullarda buna uygun şeylerin olması, eğitimlerin olması gibi çözüm önerileri mesela olabilir. Çünkü yürüme, bisiklet, bu tarz sporlar zaten bizim normal vücudumuza çok uygun olan sporlar. Pardon, bir mesaj geliyor. Turgay Hocam, sizin düşünceniz var mıdır? Teşekkürler Kenan tekrar. Güzel konu.
Teşekkür ederim hocam.
Aa, yok, çok güzel konu. Teşekkür ederim Kenan. Yani bir de pandemi efekt de var tabii ki. Hani pandeminin de ne, çok ciddi etkiledi. Poliklinikte şu anda ciddi seviyede e, etkilenmiş çocuk görüyoruz e, hareketsizlikten. E, hem e, psikososyal açıdan hem de e, fizyolojik olarak obezite anlamında özellikle. E, pandeminin de çok büyük etkisi oldu. Çok güzel bir konu. Çok da yapılacak şey var. E, ama <laughs> e, ciddi bir enerji istiyor. E, teşekkür ederiz Kenan'a. E, neler yapabiliriz için sayfalarca şey çıkarabiliriz aslına bakarsanız. Ama en azından e, burada da bir farkındalık yarattığı için teşekkürler Kenan'a.
Ben teşekkür ederim.
Başka önerisi, katkısı olan var mıdır acaba? Peki, o zaman Esra Nur Öktem, Doktor Esra'nın organ bağışıyla ilgili bakalım bize ne anlatacakmış.
Merhaba hocam. Konum organ bağışı. Ee, ekranım görünüyor mu şu an?
Görünüyor Esra.
Tamam, tamamdır. Ee, organ bağışı sunum planım bu şekilde. Ee, organ bağışı insanların yeniden hayata tutunmalarını sağlayan bir dokunuştur. Bağış sayısındaki yetersizlik ise dünyada ve ülkemizde en önemli sorunlardan birisidir. Ee, iki bin yirmi verilerine göre ülkemizde yirmi beş bin kişi nakil için sırada beklemektedir. Ee, ancak bunların çok az bir kısmı kadavradan bağış e, alabilmektedir. Ee, özellikle de çocuklarda on sekiz yaşına kadar sadece kadavradan organ bağışı mümkün. Ee, canlı olarak nakil yapılamıyor, e, akrabası olmadığı sürece. Bu yüzden buna e, önem gösterilmesi e, gerçekten çok önemlidir ve e, bu sayının yüzde beş on üçünü çocuklar oluşturmaktadır yirmi beş bin kişinin. E, bu şekilde. Bir donör sekiz kişiye can verir, elli kişiye umut olur. Kalp, akciğer gibi hayati organlar dışında e, dokular ve gözlerle de elli kişinin yaşam kalitesi artırılabilir. Bunlar yine e, organ bağışı yapılabilecek doku ve organlar. Nasıl organ bağışı yapabiliriz? E, on sekiz yaşını doldurmuş olan herkes E-Devlet üzerinden veya hastanelerin organ bağışı birimleri aracılığıyla organ bağışı yapabilir. E, peki biz neler yapabiliriz? Öncelikle toplumda kafa karışıklığına sebep olan beyin ölüm bitkisel hayat farkı gibi dini sebepler veya yanlış bilgiler gibi durumların topluma doğru şekilde açıklanması gerekmektedir. Çocukların nakil listesinde öncelik vermek hem kişisel gelişimleri hem de toplumun geleceği açısından çok önemlidir. Çocuk hastalarda nakil beklenen süreçte eğitim kesintisiz verilmesi amaçlanmalıdır. Yine nakil öncesi ve sonrasında eksiz, eksiksiz şekilde bakım almalarını sağlamalı ve ilaç kullanımı veya buna bağlı enfeksiyonlar, komplikasyonlar gibi sorunların aile açısından ailenin bilgilendirilmesi gerekmektedir. Hastanelerdeki organ bağışı birimlerini daha aktif hale getirmek, standlar açıp broşürler dağıtmak, sergi, yarışma gibi etkinliklerle konuyu gündeme getirmek, sivil toplum kuruluşlarını daha aktif hale getirmek, e, okullardaki toplulukların eğitimler vererek top, yapılan etkinliklerle bu konuyu e, önce kendileri, sonrasında aileleri, sonrasında da toplumda sık sık dile getirmesi, yine öncelikle sağlık alanında e, öğrenim gören öğrencilerin bu konularda bilgilenmesi ve toplumda bilgilendirmesi, konferanslar düzenlemesi. E, bu bizim yaptığımız bir etkinlikti. Yaşayan parçamız, bağışlanan organımız. Ben de bu etkinliğin koordinatörlüğünü yaptım iki sene boyunca. E, geçtiğimiz sene yüz elli kişiden organ bağışı almıştık. E, ve e, bizim tıp fakültesinde. Medyada, T V kanallarında, hatta dizilerde bu konuya yer vermek, kamu spotları oluşturmak, belgeseller, videolar hazırlamak, dini açıdan da bu konuya çekincesi olan insanlara bu konuyu anlatabilmek. Ee, burada ankette en çok e, organ bağışını nereden duydunuz, e, nereden duy-, daha önce nereden duydunuz e, gibi bir soru yöneltilmiş ve en çok televizyondan e, duyulduğu e, anlaşılmış. Bu yüzden de medyaya ve T V kanallarına bu konuda e, önemsenmesi gerekmektedir. E, aile sağlığı merkezlerinde organ bağışı birimleri oluşturup deneyimli personelle toplumun her kesimine doğru şekilde bir bilgi ulaştırmak. E, Araştırma hastanelerinde var. E, ancak aile bir sağlığı merkezlerine e, bu konu geldiğinde toplumun her kesimine doğru bilgi ulaşması e, sağlanacaktır. Beyin ölümü sonrası psikolog eşliğinde gerekirse aileyi anlayarak, yani direkt e, işte organ bağışı e, yapacak mısınız diye değil de gerçekten aileyi anlayarak bu konunun anlatılması ve gerekliliklerinin açıklanması önemlidir. Son olarak da sadece toplumda yanlış bilinen bilgilerin doğrularının anlatılmasıyla bile bağış sayısında anlamlı artış olacaktır. Gelecekte bu alanda eğitimli personelin artması, toplumun bilinçlendirilmesi mutlaka sağlanmalı. Bu konuya gelecek nesiller açısından çok büyük önem gösterilmelidir. Biz de yaptığımız etkinlikte gerçekten e, okumuş dediğimiz üniversitede okuyan, öğrenim gören öğrenciler arasında, hatta tıp fakültesinde okuyan öğrenciler arasında bile ne kadar bilgi eksikliği olduğunu kendimiz e, fark etmiştik. Bu yüzden e, bilgilenmek, öncelikle kendimizi, kendi aramızda, arkadaşlarımızı, çevremizi, sonrasında ailelerimizi ve toplumu bilgilendirmek bu konuda çok önemlidir. E, teşekkür ederim. Bu kaynakçam.
Buraya tam uyduğun için çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok çok önemli bir konu. Birçok tabii engelleyici faktör var. Bunlarda e, hani beyin ölümü tanımının konulmasındaki bazı zorluklar kısmı da var. E, hani dini olarak acaba bununla ilgili bir problem var mı yok mu kısmı da var. Çünkü çok farklı şeyler söylenilebiliyor. Ama hani Türk Diyanet'in bu konuda çok net açıklamaları da var. O yüzden sanırım en önemli şeylerden biri burada organ bağışını azaltan faktör nedir ya da nelerdir? Onların çok iyi ortaya konulup onların üzerinden e, öneriler getirilmesi. Bu arada tabii elinize sağlık, sizin yaptığınız çok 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 önemli. Çünkü birebir kişilere ulaşmak ve de onlara dokunabilmek e, en önemli davranış değişikliğine yol açan şeylerden biri.
Teşekkür ederim hocam.
O yüzden elinize sağlık. Ne kadar erken dönemde toplumla karşı karşıya gelinirse tıp fakültesinde o kadar faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü maalesef biraz toplumdan uzak yetişebiliyoruz veya da hizmet verdiğimiz toplumun e, çok da farkında olmayabiliyoruz. Doktor Esra Hanım'a öneri, katkı var mıdır acaba? Peki, teşekkürler Esra. Mustafa Eray Karataş, çocukluk çağında hipertansiyon.
Evet hocam merhabalar. Sesim geliyor mu acaba?
Gayet geliyor. Ee, sunumunu bir paylaş istersen. Sorun olup olmadığına bakalım. Peki, istediğin zaman başlayabilirsin.
Evet, öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Çocukluk çağında hipertansiyondan bahsedeceğim bugün. Ee, hipertansiyon doğru, doğru yaklaşım ve tedavi ile e, hastanın normal yaşamına devam edebildiği, tanının atlanması veya e, takibin doğru bir şekilde yapılamaması durumunda ise e, geri dönüşümsüz olarak hayati organlara e, hasarlar, hayati organlarda hasarlara neden olabilecek sistemik bir hastalıktır. Benim kanaatimce odaklanılması gereken bir sorundur. E, Pediatri Derneği'nin e, verilerine göre prevalansı yüzde üç buçuk civarındadır. E, esansiyel ve sekonder hipertansiyon olarak ikiye ayrılmaktadır. E, etiyolojisi yaş gruplarına göre değişmekle beraber genel olarak obezite, aile öyküsü, hazır gıdalar, tuzun ön planda olduğu kontrolsüz diyet e, altında yatan sebeplerdendir. Peki biz bu hastaları nasıl saptıyoruz? Zaten halihazırda üç yaşının üzerindeki çocukların fizik muayenelerinde mutlaka kan basıncı ölçümü yapıyoruz. üç yaş altı çocuklarda ise ekranda görmüş olduğunuz faktörler varsa aynı şekilde rutin kan basıncı ölçümü yapmaktayız. Hastalığın ağır versiyonunda baş dönmesi, baş ağrısı, burun kanaması gibi semptomlar görülmektedir. Ama normalde hafif ilerleyen, semptomatik ilerleyen bir hastalıktır çocukluk çağında hipertansiyon. En az üç ölçüm sırasında yaşa göre, cinsiyete göre ve boya göre e, persentil değerlerinin doksan beşi, doksan beşinci persentillerin üstünde olması e, bize tanı koyma noktasında e, bir kriter olarak karşımıza çıkıyor. Bu da görmüş olduğunuz gibi persentil tablosu. E, çözüm önerilerimle bağlantılı olduğundan e, tedaviden de, tedavinin amacından da daha doğrusu kısaca bahsetmek istiyorum. E, Tedavinin amacı hastanın hipertansif aciller dediğimiz hayatı, hayati komplikasyonların olduğu, beyin, böbrek, kalp ve, ve göz e, hasarları gibi hedef organ hasarının olduğu e, tablodan hastayı uzak tutmaktır. Bu konuda farmakolojik ve non-farmakolojik tedavi e, protokolleri mevcuttur. Ben size non-farmakolojik tedaviden kısaca bahsedeceğim. E, non-farmakolojik tedavi e, daha doğrusu yaşam tarzı değişiminden değişimi olarak e, tabir ediyoruz. E, bunlar nedir? Stres faktörlerinin giderilmesi, e, özellikle teknolojinin gelişmesiyle beraber sedanter yaşam tarzına dönen e, çocukların egzersize yönlendirilmesi, e, tuz ön planda olmak kaydıyla, tuz kısıtlaması ön planda olmak kaydıyla diyet kontrolünün yapılması, özellikle sunumun başında da bahsettiğim gibi obezite bu hastalıkta önemli bir risk faktörüdür ve kilo kontrolü de bu hastalığın tedavisinde önemli bir yer e, tutmaktadır. E, son olarak e, bu konu hakkındaki çözüm önerim, önerilerimden bahsetmek istiyorum. E, Yalnızca e, çocukluk hipertansiyonu olan hastalara ait bir veri tabanı kurulabilir. Bunun amacı risk faktörlerine sahip olan çocukların daha kolay tespit edilebilmesi, hayati komplikasyon tablosuna erişmeden tedavi ve takiplerinin yapılması. Bunun dışında özellikle nüfus ve hastalık yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde çocuk nefrologları veya pediatri uzmanlarının yönetiminde belirli periyotlarda takip ve tarama işlemleri yapan ekipler kurulmalı. Bu sayede tarama ve takip faaliyetleri de sıklaştırılmış olur. Yani gözden kaçan hasta ihtimali azalmış olur. Sunumun başında bahsettiğim gibi aile öyküsü de hastalık açısından önemli bir faktördür. E, bu açıdan ailede hipertansiyon öyküsü olan çiftlere danışmanlık hizmeti konusunda da e, adımlar atılabilir. Sadece pediatrik değil, erişkinleri de kapsayan bir çalışma ile tuz kısıtlamasına yönelik toplumsal bir bilinçlendirme çalışması yapılabilir. E, bunun dışında hipertansiyon sistemik bir hastalık olduğundan tedavi süreci çok kompleks olabilmektedir. Bu da psikolojik açıdan e, çocuğu zor duruma sokma ihtimali yüksektir. E,
Doktor Mustafa Bey, bu arada süreniz bitti. Tartışmadan alıyoruz. Hı hı.
bitiriyorum hocam. Son cümle. E, tanı konar konmaz başlayacak bir psikolojik danışmanlık hizmetiyle tedaviye adaptasyon açısından da yarar sağlanacaktır diye düşünüyorum. E, kullandığım kaynaklar bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şimdi pediatrik tansiyonla ilgili senin özellikle e, sosyal bir sorun olarak gördüğün kısım tanı koyma kısmı mı? Hastaların tedaviye uyumuyla ilgili olan kısım mı? Yoksa buna neden olan işte obezite gibi e, bazı risk faktörleriyle ilgili olan kısım mı? Tam nedir ben onu anlayamadım.
E, hocam temelde hastaların gözden kaçması, tedavi sürecinin e, gerçekleştirilememesi erken olarak ve hastaların bu o komplikasyon dediğim evreye er, e, erişiminin engellenememesi. E, temel olarak problem budur. Bu açıdan da e, takip hizmetlerinin arttırılması adına çözüm önerileri e, sunmaya çalıştım.
Peki yine daraltmakta fayda var. Hani çünkü çok fazla yine sorun ortaya konunca bir tanesine odaklanmayınca çözüm de e, çok yararlı olmuyor. Doktor Mustafa Bey'in sunumuyla ilgili öneri, katkı var mıdır acaba? Mesela yeni doğan döneminde umbilikal kateter takılması mesela tansiyon için önemli risk faktörlerinden biridir bizde.
Yani ben
Pardon Turgay Hocam, buyurunuz.
Estağfurullah hocam. Ee, şeyin, e, Mustafa Eray'ın söylediği aslında veri tabanı var. Çocuk Nefrolojide bildiğim kadarıyla Çocuk Nefroloji Derneği tarafından takip edilen. E, orada da çok sorun olmuyor takipte ama e, taramada ciddi bir eksiklik var hala. E, aile hekimleri e, üç yaşta bir e, tansiyon ölçümü oluyor ama sonrasındaki yıllık periyotlarda ciddi bir eksiklik var. Bununla ilgili e, yani Sağlık Müdürlüğü ayağında belki bir şeyler yapılabilir. Çünkü her an e, çıkacağı, ne zaman çıkacağı belli olmayabiliyor hipertansiyon çocuklarda. Etiyolojiye göre değişkenlik gösteriyor. E, o yüzden en azından her yıl bir ölçüm yapılması da e, gözden kaçırılan bir tarama yöntemi. En büyük sorunu taramada yaşıyoruz hipertansiyonda. Tedavide çok sorun yaşadığımızı düşünmüyorum. E, kendi adıma. E, Mustafa'nın endişelendiği komplikasyonlar için. E, burayla da artık e, aile hekimliği ve Sağlık Müdürlüğü'nün e, biraz hani onlara iş düşüyor ama e, aileler nasıl bilinçlendirilebilir? Çok kolay değil aslına bakarsanız tanı koymak. E, şeyde tarama öncesinde ailenin şüphelenmesi çok kolay olmayabiliyor açıkçası.
Acaba her aile hekimliğinde üç yaşındaki çocuğun tansiyonunu ölçecek uygunlukta manşon falan var mı mesela?
Orası da, orası da, orası da soru işareti. Orası da soru işareti, evet.
Yani çünkü bence en büyük herhalde sorunlardan biri de odur. Çünkü hastanelerde bile bazen bulmak çok zor o yaşa uygun ve de daha sonra hani büyüdükçe manşon boyları da gelişecek ve çok fazla aile hekimi var.
Ya. Değişiyor.
Hepsinde bunun bulunması gerekiyor gibi bir şey. Belki de acaba o tarama aile hekimlerinden alıp başka bir yere mi verilmeli? Çünkü diğeri çok pratik gelmedi bana. Hani her aile hekiminin işte her yaşa uygun manşon bulundurması, onun kontrollerini yapması falan ne kadar uygun olur? Belki sırf bu amaçla bir yer oluşturulabilir bile.
Evet, yani yurt dışı örnekleri nasıl bilmiyorum ama bu taramada ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Yani, yani hipertansiyonda yani çok da böyle e, tanısal şeyde şikayetler de çok kolay olmuyor. Gerçekten de çok geç yakalanıyor hastalar. E, o konuda Mustafa Eray'a katılıyorum açıkçası. Ama neler yapılabilir?
Aslında bunun hocam bir çalışmasını yapalım gerçekten. Hani aile hekimlerine soralım. E, tarıyorlar mı? Tarayamıyorlarsa neden tarayamıyorlar?
Evet.
E, bunu bir Sağlık Bakanlığı'na da çözüm önerilerimize birlikte verelim derim.
Hı hı.
Çünkü önemli bir konu gerçekten.
Evet, evet. Güzel bir konu. Evet,
Bir sonraki tezimiz bu olsun bari asistanlardan birine.
evet, evet olabilir.
Tamam. Peki, teşekkür ediyoruz. Ee, son sunum galiba.
Ben teşekkür ederim hocam.
Doktor Ayça Kalem.
Evet, evet hocam, buradayım. Ekranımı paylaşayım.
Bir ekranı paylaşar, paylaşabilirsen Ayça.
Ayşe, Ayşe başlamadan ben bir acile geçmem gerekiyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlara. Yarın tekrar görüşmek üzere. Son sunum herhalde Ayça, değil mi hocam?
Evet Turgay Hocam, teşekkürler katıldığınız için ve önerileriniz için tekrar.
Bugünkü. Tekrar görüşmek üzere. Konuya bakayım. Dikkat eksikliği, tamam. <laughs> Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Ee, başlıyorum hocam. Ee, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan bahsedeceğim. Ee, D H B, dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik bileşenlerinden oluşan, sıklıkla çocukluk çağı bozukluğu olarak bilinmesine rağmen ergenlik ve yetişkinlik dönemlerinde de devam edebilen, gelişimsel boyutu olan nöropsikiyatrik bir bozukluktur. E, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocukların davranışlarındaki aşırı hızlılık, zihinsel işlevlerde kendini göstermektedir. E, düşüncelerin birbiri ardına girişi, düşüncenin akışının bozulması, konudan konuya atlama, hızlı konuşmanın amacından sapması gibi özellikler saptandığı belirtilmektedir. Yine D H B olan çocuklar her türlü uyaranın peşinden koşabilme, uzun süre derslerini izleyememe, çok konuşup az dinleme, unutkanlık gibi belirleyici özellikleri vardır. D H B tanısının çoğunlukla öğrenim süreci için gerekli olan dikkat süresi ve bunu yoğunlaştırmanın beklendiği ilk öğretim yıllarında konulduğu belirtilmektedir. Yaygınlığı okul çağındaki çocuklarda yüzde üç ila yedi olarak belirtilmektedir. Bozukluğun görülme sıklığı erkeklerde kızların üç ila beş katıdır. D H B bileşenlerinin teker teker sorunlarından bahsetmek istiyorum. E, hiperaktivite, çocuğun hareketliliğinin aşırı olması, yaşıtlarıyla kıyaslandığında farklılığın hemen anlaşılması durumudur. Genellikle bu çocuklar bir motor tarafından sürülüyormuş gibi sürekli hareket halindedirler. Dikkat eksikliği ise bu çocuklar detaylara dikkat etmez, organizasyon sorunu yaşar, dikkatini korumada sıkıntı yaşar, dinlemez görünür, verilen komutları izlemede güçlük çeker, eşyalarını kaybeder, dikkati kolayca dağılır ve günlük işlerini unuturlar. Dürtüsellik ise çocuğun davranışlarını kontrol edebilme, günlük yaşantısını, derslerini, ödevlerini planlama, isteklerini durdurabilme ve erteleyebilme, kurallı yaşantıya uyma ve sürdürmede güçlük ve zorlanma durumudur. Genellikle çocuklar davranışlarının sonuçlarını düşünmeden yaparlar, risk alırlar ve sabırsızdırlar. Ben D H B için çözüm önerisi olarak da öncelikle çocuk için olabildiğince sakin bir ortam sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Heyecandan olabildiğince uzak tutulmalı. Kısa süreli dikkati güçlendirmek için televizyon için ayrılan süre kısıtlanabilir. Hızlı cevap gerektiren video oyunlarının oynanması da yararlı olacaktır. Çocuğun spora yönelmesi sağlanmalı. Bu şekilde hiperaktivitesini doğru bir şekilde kullanması da sağlanmış olur. Aynı şekilde ödev yapma zamanları da sabit olmalı ve ödev süresince sıkça molalar verilmeli. yirmi dakika ders, beş veya onar dakika mola şeklinde. Sınavlarda ek süre tanınmalı diye düşündüm. Ve D H B olan çocuklar planlama ve düzene diğer çocuklardan daha fazla ihtiyaç duyarlar. Ailesi çocuğun günlük aktivitelerini düzenli hale getirmek için tablolar yapıp puan verebilirler. Ee, yine e, yoğun dikkat gerektirmesine karşın sevdiği bir etkinlikle uğraşması yararlı olabilir diye düşündüm. E, tıbbi profesyonel ekibin ve öğretmenlerin davranışsal ve farmasötik müdahalelerine yönelik eğitilmesi, bilinçlendirilmesi ve işbirliğinde olması.
Organizasyon ya da sosyal ağlar vasıtasıyla D H B'li bireyler bir araya gelip kendilerince bulduğu yöntemleri tartışıp geliştirebilirler. Ee, yine D H B'de bireysel terapi de önemli bir e, yer alıyor. Bir de ben beslenmeye dikkat çekmek istiyorum. E, ambalajlı ve koruyucu içeren besinlerden olabildiğince uzak tutulmalı bu tarz çocuklar. E, çünkü böyle yiyeceklerin D H B'yi tetiklediği yönünde e, birçok çalışma mevcut. E, son olarak da e, D H B'li e, çocuklara sabırla ve sevgiyle yaklaşmaktan asla vazgeçilmemeli diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok tartışmalı bir konu. Hani tanısının konulmasından tedavisine kadar gerçekten çok tartışmalı bir konu. Ee, yaşla birlikte tabii ki azaldığı da bir gerçek. E, o zaman acaba bu tanı ne kadar doğru? Benim en fazla önem verdiğim şeylerden biri eğitimle ilgili olan kısım. Yani e, sekiz dokuz yaşındaki zaten yerinde duramayan çocukları sıralara koyup da saatlerce klasik ders anlattırmak ne kadar uygun bir eğitim yöntemidir? Ee, ki zaten kovid on dokuz döneminde gördük ki lecture'lar aslında uzaktan da yapılabiliyor. kırk beş dakika ne kadar e, makul bir şey, on on beş dakikada aslında anlatılabilir. İşte flipped class'lar e, ve de uygulamalı olan eğitimlerin modellerinin gelmesi gibi. Çünkü en fazla bu dikkat eksikliği hiperaktivite ile ilgili olan sıkıntılar ne zaman ortaya çıkıyor? Çoğunlukla aslında hastalık seviyesinde olmamakla birlikte okulda e, ders başarısı veya da istenilen seviyede olmamasıyla ilgili ortaya çıkıyor. Yoksa hani zaten işte sürekli orasını burasını kıran çocuklar gözden kaçmıyorlar. Ee, ama çok da patolojik olmayan, sadece işte biraz uyum sorunu olan çocuklar da hızlı bir şekilde buraya alınabiliyorlar. Dediğim gibi çok tartışmalı bir konu. Özellikle nereye odaklanacağımıza iyi karar vermek lazım. Doktor Ayça Hanım'a katkısı, önerisi olan var mıdır? Peki, o zaman bugünkü sunumlar için hepinize çok teşekkür ederim. Gayet güzel konular seçmişsiniz. Çözüm önerileriniz de hiç fena değil. Ee, yarın ve ondan sonraki sunacak olan arkadaşlara da e, bilimdeki temel yaklaşımlardan biri sorunu mümkün olduğunca net hale getirmektir. Ve de net hale getirdikten sonra onunla ilgili e, fikir önerinde bulunmaktır. Buna göre yapmaya çalışırsanız sevinirim. Bugünkü sunumları sizin de izninizle YouTube'a koymayı planlıyorum ki bundan sonraki sunacak olan arkadaşlar oradan dinleyip e, daha elle tutulur sunumlarla gelsinler. Sorusu, katkısı, önerisi olan var mıdır? Peki, o zaman sınavda şimdiden başarılar arkadaşlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz hocam.